Arkadaşlar geçen haftalarda sizinle birlikte birleştirme sorgularını yapıyorduk. Şimdi kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bu birleştirme sorgularını Safranbolu Teknik ve Endüstri Meslek Lisesi isimli veri tabanı üzerinde yapıyorduk birlikte. Şimdi burada çeşitli tablolar hazırlamıştık. Bu tablolardan ilki öğrenciler tablosu. Şöyle öğrenciler tablosunu gösterelim. Şimdi öğrenciler tablomda benim öğrenci numarası, ad, soyad, TC kimlik numarası, doğum tarihi, ortaokul diploma puanı, sınıf, alan, dal gibi bilgiler vardı. İşte bu öğrenciler, bu okulda bir kütüphane vardı. Bu kütüphaneden öğrenciler bu kitaplardan ödünç alıyorlardı. Kitapların isimlerini şu şekilde gösterelim. Tabii ki bunu kitapların arkadaşlar isimleri ve yazarları rastgele, yani gerçek değil. Sırf veri tabanına örnek olsun diye biz bunları bu şekilde yazdık. Başka ne vardı? Bir de öğretmenler tablomuz vardı. Yine öğretmenlerimiz de kütüphaneden ödünç kitaplar alıyordu. Şimdi öğrencilerin aldığı ödünç kitap listesini tutan tablomuz ise öğrenci K ödünç tablosu. Yani öğrenci kitap ödünç tablosuydu. Bu tablodan da işte hangi numaralı yayın hangi numaralı öğrenci tarafından alınmış okul numarası ve yayın numarasıyla gösteriliyordu. Öğretmenlerin de aldığı kitapların ödünç tablosu ise burada. Yani öğretmen hangi kitabı ödünç almış buradan görebiliyoruz. İşte 1005 personel numaralı öğretmen 4 numaralı kitabı almış. 1008 personel numaralı öğretmen 20 numaralı kitabı almış şeklinde. Bu şekilde arkadaşlar tablolarımızı hazırladık. Hatta bunun da bir diyagramı var. Diyagramı da gösterelim size. Diyagram da bu şekilde. Her tablonun diyagramı bunlar. Bütün tablolarımız burada var görüldüğü üzere. Diyagramlar da bu şekilde dizili şekilde duruyor. Görüldüğü üzere. Şimdi mevcut örneklerimizi yapmaya devam edeceğiz. Tablolarımızı tanıttık sizlere. Şimdi örneğimiz şu şekilde. Bunu gösterelim size. Çoklu birleştirme sorguları ve takma isim verme örneğinde kalmıştık en son. Burada ki örneğimiz şu. Kütüphaneden hiç ödünç alınmamış kitapları listeleyen çoklu birleştirme sorgusu yapacağız. Burada aynı zamanda takma isimler de kullanacağız. İşte öncelikle kütüphane ve öğrenci kitap ödünç tablosunu birleştireceğiz. Bu birleştirme sonucunda kütüphanedeki aslında ödünç alınmayan kitapları listelemiş olacağız. Önce birinci birleştirmemizde kütüphaneden ödünç alınmayan, öğrenciler tarafından ödünç alınmamış kitapları listeleyeceğiz. Bu birleştirme sonucunda bir tablo ortaya çıkacak. Buna da tablo 1 diyeceğiz. Daha sonra bir birleştirme daha yapacağız. Ayrı bir birleştirme. Buna da bu birleştirmede öğrenci öğretmen kitap ödünç ile kütüphane tablosunda birleştirme olacak. Yalnız birleştirmede bizim yapacağımız işlem şu. Öğretmenler tarafından ödünç alınmamış kitapları listeleyeceğiz. Yani şu dış boyalı alan bunu gösteriyor bize.
Daha sonra da bu tablo 1 ile tablo 2'yi birleştireceğiz. Kesişim kümesini bundan çıkartacağız. Tablo 1 ile tablo 2 bu şekilde birleştirdikten sonra kesişim kümesini çıkarttığımızda aslında şunu elde etmiş olacağız. Şu boyalı bölgeler arkadaşlar kütüphaneden hiç ne öğrenciler tarafından ne de öğretmenler tarafından ödünç alınmamış kitapları listelemiş olacağız bu şekilde. Bunu bu şekilde listeleyeceğiz. Şimdi bunu birlikte yapalım. Açık olan pencerelerimi şimdilik kapatıyorum. Hepsini kapatıyorum. Hepsini kapattım. Veri tabanı üzerinde Query Analyzer'ı çalıştıracağız. Yani kod yazacağımız pencereyi açacağız. Bunun için New Query diyoruz. Yeni sorgu yazmak. Yeni sorgu yapacağız burada. Sorgularımızı kendimiz yazacağız. Evet. Şimdi buraya ilk yapacağımız işlem kütüphane ile öğrenci kitap ödünç tablosunu birleştirip bu birleştirmeden de ödünç alınmayan kitapları listelemek olacak. Select komutumuzla, seçme komutumuzla işe başlıyoruz. Select diyoruz, yıldız from dedikten sonra kütüphane tablosuyla öğrenci kitap ödünç tablosunu birleştireceğiz. Yalnız burada bizim istediğimiz şey şu: kütüphane tablosundaki tüm kayıtlar listelenecek öğrenci kitap ödünç tablosuna göre. O zaman left join kullanacağım. Left join diyorum. Left join dedikten sonra öğrenci kitap ödünç tablosu. Evet. Bunları birleştireceğiz. Birleştirmedeki kriterimizi belirteceğiz bundan sonra. Alt satıra iniyorum. Birleştirmedeki kriterim şu. On ifadesiyle bu kriteri belirtiyoruz. Birleştirmede kullanacağımız alanlarımız hangileri olacak? Hangi alanlara göre birleştirme yapacağız? Bunu belirteceğiz. Kütüphane tablosunun yayın ID alanını ve öğrenci kitap ödünç tablosunda da bu yayın ID alanına eşleşebilecek olan alanımızda ödünç alınan yayın. Yani öğrenciler tarafından ödünç alınan yayın tablosudur. Şimdi bunu bu şekilde yazdım. Yazdıktan sonra şu sorguyu bir görelim. Nasıl bir sonuç elde ediyoruz? Şöyle bir çalıştırıyorum. Çalıştırdığımda bakalım ne çıktı. Bizim kütüphane tablosundaki tüm kitaplar listelendi. Öğrenci kitap ödünç tablosundan da kitap alanlar listelendi. Almayanlar için de null dendi. Bazı öğrenciler de birden fazla kitap aldığı için kitapların isimleri birden fazla tekrar etti gördüğünüz gibi. Burada birden fazla tekrar etmiş. Başka şuradaki birden fazla tekrar etmiş. Şimdi bunu yaptıktan sonra da şunu istiyorum ben. Ben şu null olanları, yani bunlar öğrenciler tarafından ödünç alınmamış kitaplardır. Null varsa karşısında. Bu ödünç alınmamış olanları sadece ben listelemek istiyorum. O zaman şunu yazacağım. Koşul belirteceğim yani. Koşulumuz şu. Where diyorum. Ödünç alınan Evet, alınan yayınlar yayın kısmında. Orası neresi? Şu. Ödünç alınan yayınlarda is null olanları sadece listele diyeceğim. Ödünç alınanların is null olanları. Dolayısıyla karşısında şu verilerin karşısında null yazan yer burası. Null olanlar listelenecek. Şimdi bu durumdayken execute'la listeledim. Görüldüğü üzere bizim şu anda öğrenciler tarafından hiç ödünç alınmamış kitaplar listelenmiş oldu. Bunun aynısını arkadaşlar bir de öğretmenler için yapacağım. Bu sorguyu silmiyorum. Altına yeni bir tane sorgu yazacağım öğretmenler için. Bunun için select yıldız from dedikten sonra üsttekinden farklı olarak bu sefer öğrenci, öğretmen, öğretmen, kitap, ödünç tablosunun önce olmasını istiyorum. Bunu da right join ile birleştireceğim. Sağ tarafta da kütüphane tablosu olsun istiyorum. Burada da kütüphane tablosu tüm kayıtlar listelenecek. Öğretmen kitap ödünç tablosundaki de listelenecek. Eğer öğretmenler ödünç almayanlar varsa kitap karşısında null değer döndürülecektir. Şimdi kriterimizi yazalım. Yine burada da yayın ID var. Ama yayın ID'den önce bizim ilk tablomuz hangisi? Öğretmen kitap ödünç. O zaman o alanda, o tablodaki ilgili alanda yine öğrenciler tablosundaki gibi ödünç alınan yayın alanıdır. Bunu yazdık. Eşittir dedikten sonra da kütüphane tablosunda da öğretmenlerin aldığı yayınların numarası vardır. Bunları buradan eşleştirdik. Eşleştirdikten sonra bunu bir görelim. Şimdi burayı şu şekilde seçiyorum. Execute dediğimde bu sefer tüm kitaplar sağ tarafta listelendi. Right join yaptığımız için. Ve öğretmenler tarafından ödünç alınmayan kitapların karşısında gördüğü üzere null yazıyor. Öğretmen tarafından alınan kitaplar ise burada gördüğü gibi gösteriliyor. Mesela 1005 personel numaralı öğretmen hangi kitabı almış? 4 numaralı kitabı almış. Şuradan da görebiliyoruz. Her iki tablodaki zaten eşleşen alanlarımız ödünç alınan yayın ve yayın ID alanıydı. Şimdi burada da şunu istiyorum ben yine. Where ifadesiyle öğretmenler tarafından ödünç alınmamış kitapları listelemek istiyorum. Onlar da şu karşısında null yazanlar. Mesela kültür üzerine kitabı öğretmenler tarafından hiç ödünç alınmamış diyebiliriz. O zaman şunu diyorum. Ödünç alınan yayın, işte bu alanın yayın alanında is null olanları listele. Evet. Burada null olanlar, null dönen kayıtlar, ödünç alınan yayın alanından null dönen kayıtlar listelenecektir sadece burada. Şimdi ben bunu şöyle seçiyorum.
Execute diyorum. Gördüğünüz üzere sadece null kayıtlar listelendi. Yani ödünç alınan kitaplar listelenmedi. Bunlar ödünç alınmayan kitaplar. Üstteki de şu üstteki öğrenciler tarafından ödünç alınmayan kitaplar. Alttaki de öğretmenler tarafından ödünç alınmayan kitaplar arkadaşlar. Görüldüğü üzere. Şimdi bunları bu şekilde listeledikten sonra bu tablolara arkadaşlar takma isimler vereceğim. Şimdi bu bir tablo. Şu sorgudan oluştu bu. Bu sorguyu parantez içine alıyorum şu şekilde. Bu sorgu bu tabloyu oluşturuyor. Ondan dolayı parantez içine aldım. Diyorum ki bu tabloya, bu parantez içine aldığım sorguya, bu sorgu sonucu oluşan tablonun ismi T1, yani tablo 1 anlamında T1 olsun diyorum. Özür dilerim, bunu T2 yapalım. Üsttekini T1 yapalım. Üstteki sorgumuzun sonucunda oluşan tabloya da T1 diyelim. Bu da T1. Üst sorgudan oluşan tablonun ismi T1. Alt sorgudan oluşan tablonun ismi T2 olsun dedim. Şimdi bu tablolar ne tablosuydu? Bu öğrenciler tarafından ödünç alınmayan kitapları listeliyor. Alttaki de öğretmenler tarafından ödünç alınmayan kitapları listeliyor. Peki ben şunu istiyorum. Okulda hiç kimse tarafından ödünç alınmamış kitapları listelemek istersek ne yapacağız? İşte bu durumda arkadaşlar yapmamız gereken şey şu. Bu tabloların kesişimini bulmamız lazım. Kesişimini bulduğumuz zaman öğretmen ve öğrenciler tarafından hiç ödünç alınmamış aslında kayıtları listelemiş olacağız. O zaman şunu yapacağım. Şimdi burası bir tablo, T1 tablosu. Şurası da T2 tablosu. Artık şurayı mesela unutabilirsiniz. Burası artık T2 tablosu. Bir tane tablo 1, bir tane tablo 2 var. Şimdi tablo 1 ile tablo 2 kesişim kümesini bulmak istiyorum. Bunun için de kullanacağımız birleştirme komutumuz da inner join'dir arkadaşlar. Bunun arasında şunu yazıyorum. Inner join. Tabii ki inner join yazmamız yetiyor mu? En başa da sorgumuzu yazmamız lazım. Sorgumuzda da şunu istiyorum ben. Select diyorum. Bu kesişim sonucunda ben tablo 1'den, tablo 1 yani bu tablodan bir alanın listelenmesini istiyorum. Şimdi o alanda hangisi olduğunu söyleyelim. Execute diyorum. İç sorguyu çalıştırdım. Şimdi hangi alan olsun istiyorum? Yayının adı. Yani kitap adı benim için yeterli. O zaman yayın ad alanı olsun istiyorum. Yayın ad. Oradaki gibi yazsın. Daha sonra da virgül koydum. Tablo 2'den de hangi alan olsun arkadaşlar? Bakalım.
Evet. Tablo 2'ye bakıyorum. Tablo 2'den de yine yayın ad listelensin istiyorum. Bunun için de T2 nokta yayın ad diyorum. Evet, bunu bu şekilde yazdım. Tabii ki aşağıdaki tabloları biz hangi yan cümlecikle bağlıyorduk sorgumuza? Arkadaşlar T1 ve T2'yi. Onu belirtiyorum. Onu da from yan cümleciyle. Tamam mı? From yazdım. Tabii ki şurada bir kırmızı var. Daha yazmamız bitmedi. Bu inner join birleştirmesinde hangi alanlara göre birleştirme yapacağız? Bunu belirtmemiz gerekiyor. Her iki tabloda da yayın ad veya yayın ID gibi alanlar var. Mesela bunun için kriterimi belirtiyorum. En dış birleştirme için. Tablo 1'den yayın ID olsun istiyorum. İsterseniz yayın adına göre de yapabilirsiniz. Tablo 2'den de yine yayın eşittir diyeceğiz arkadaşlar burada. Tablo 2'den de yayın ID alanına göre yapsın istiyorum. Burada birbiriyle aynı olan kayıtlar, birbirinin aynısı olan kayıtlar listelenmiş olacak. Şimdi çalıştıracağım sorgumu. Sorgum bitti. Execute diyorum. Yayın adı ve yayın adı. İki tablo. Biri tablo 1'den gelen yayın isimleri. Diğeri de tablo 2'den gelen yayın isimleri arkadaşlar. Bu şekilde listelenmiş oldu. Şimdi buna bakacak olursak arkadaşlar hem öğrenciler tarafından hem de öğretmenler tarafından ödünç alınmamış kitaplar listelendi. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane kitap. Burada yayın adı yerine ikinci kısımda isterseniz yayın ne olabilir? Yazar olabilir mi? Yazarını listeleyin. Yani diğer başka bilgisi. İkisi de aynı olmasın. Şimdi execute diyorum. İşte hem öğretmenler hem de öğrenciler tarafından ödünç alınmamış kitaplar. Her iki kişi tarafından da arkadaşlar hiç alınmamış bu kitaplar. Kütüphanede hep durmuş bunlar. Bir kişi bile almamış. Böyle düşünebilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar sorgumuzu yazdık. En içten en dışa doğru yazdık sorgumuzu. Önce en içteki birleştirmelerimizi gerçekleştirdik. Hem öğrenciler için hem de öğretmenler için yaptık şuraya kadar. Daha sonra da bunların sonucunda oluşan tabloları da en dıştaki bir select sorgusuyla tekrar birleştirdik. İşte bir birleştirme var. Left join, right join ile. Daha sonra bu birleştirmeler ayrı ayrı birer tablo oluşturuyor. Bu ayrı ayrı oluşturduğumuz tabloda birincisine T1, ikincisine T2 dedik. Bu T1 ve T2 tablosunda inner join ile birleştirip listeledik arkadaşlar. Evet. Bu örneğimizde çoklu birleştirme örneği yaptık. Kütüphanede hiç ödünç alınmamış kitapları listelemiş olduk.